Evet, yeni bir günde tekrardan sizlerle birlikteyim. Tek konumuz var, Galatasaray. Başlığımızda da belirttiğimiz gibi Galatasaray'a çökmeye kalkıyorlar. Çökmeye kalkıyorlar derken iki farklı unsur var, iki farklı etken var. Birincisi etken derken hemen konuya girmek istiyorum. Biliyorsunuz ki kulüplerin büyük bir taraftar kitlesi var. Bu büyük taraftar kitlesini sokağa çekmek, toplum içinde birbirine karşı nefret söylemleriyle illegal hareketler içine, sokak olayları içine veyahut da daha büyük yangınlara sebebiyet vermek için taraftar kitlesini harekete geçirmek isteyen mutlaka bir zihniyet vardır. Bu dünyanın da her yerinde olduğu gibi Türkiye'de fazlasıyla vardır. Biliyorsunuz Galatasaray gerek Şampiyonlar Ligi'nde gerekse lig maçlarında Gazze için büyük pankartlar açtı. Filistin bayrakları salladı. Fenerbahçe ne yaptı? Fenerbahçe sadece 22 Ekim'de Hatay Spor'la oynadığı maçta kale arkası okul tarafında küçük bir pankart açtı. Bir de futbolcular sahaya çıkarken elinde bir yazı vardı. Onun dışında baktığınızda kayda değer bir şey yok. Beşiktaş'ta keza öyle ama Gazze olayında en çok isyanı gösteren, en çok dayanışmayı gösteren, Filistin halkının, Gazze halkının yanında olduğunu gösteren Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde de bunu yaptı. Ne oldu? Birilerinin fazlasıyla dikkatini çekti. Dediğim gibi taraftar kitlesini sinir uçlarını kaşıyıp sokağa dökmek isteyen, zamanında gezi olaylarını biliyorsunuz. Bir zümre var. Onlar sadece güçleriyle, maddi güçleriyle bir ortalığı karıştırmak isterken kitle lazım. Bu kitlenin de en büyük unsuru futbol kulüplerinin taraftar kitlesidir. Türkiye'de en büyük taraftar kitlesi olan takımlar Galatasaray, Beşiktaş ve Fenerbahçe'dir. Şuradan şuraya gelmek istiyorum. Diyeceksiniz ki ne anlatıyorsun sen? Burada Galatasaray biliyorsunuz ki asrın felaketi deprem bölgesinde bu üç kulübün baktığımızda birçok kulüp var ama üç büyük kulüp arasında en büyük yatırımı yapan, en büyük desteği veren, konutlar yapan ve hatta geçenlerde televizyona çıktı bir mahalleye Galatasaray ismi verileceğini devlet kurumundan, bakanlıktan açıklandı. Bunun dışında daha çok yatırımları var Galatasaray'ın, destekleri, yardımları var deprem bölgesine. Bir Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta destekler oldular ama inanın ben deprem bölgesinde, deprem olduğunda Mart ayında olduğunda Nisan ayında oradayım. Bir ay kaldım geçen senenin Ramazan'ında. Bu senede yine geçen senenin Ekim ayında konteyner kentlere de gittim. Her şeyi gördüm, her şeyi biliyorum. Ben ilk deprem olduktan bir ay sonra gittiğimde Hassa'da genç Fenerbahçelilerin çadırını gördüm. Onlarla muhabbet ettim ve dedikleri şuydu: Ali Koç Hatay'a geldi ama bizim çadırımıza bile uğramadı dediler. Buna çok net şahidim, şahitlerim de var. Buradan baktığımızda Galatasaray deprem bölgesine de en iyi yatırım yapan, yatırım derken yani mağdur halkımızın, büyük felaketten çıkan halkımızın yarasını sarmak için en büyük koşturmayı sağlayanların başında Galatasaray geliyor. Bu da birilerini rahatsız ediyor. Galatasaray bunun dışında sosyal medyada, gerek Galatasaray'ın sosyal medyasında gerek Ultra Aslan'ın sosyal medyasında dini bayramları kutlaması, sonra baktığımızda Kutül Amari kutlaması, şehitlerimiz olduğunda bunları paylaşması, milli gururlarımız olan gelişimleri paylaşması bir kesimi fazlasıyla rahatsız ediyor ve bu rahatsızlık ister istemez bir kimsenin, bazı insanların harekete geçmesine sebep oldu. Bu böyle gitmemeli onlar için. Galatasaray bu şekilde hiçbir şekilde devlete, idareye veyahut da hükümete eleştiri yapmayan, hiçbir şekilde onları eleştirmeyen bir taraftar grubu olmasını istemiyorlar. Bu birinci etken. Bunu asla kafanızın bir yerinden silmeyin, tutun. Çünkü biliyorsunuz ki haberler de çıktı. Şampiyonlar Ligi'nde İskoçya'nın Celtic Kulübü de bu konuda büyük Filistin desteği verdi ve gerçekten yaptırımlara maruz kalıyorlar. Galatasaray için de Kudüs pankartları açıldı diye maçlardaki hakemlerin hatasını bu yönde yorumlayanlar oldu. Bu sadece yorumlayanların mantığı ama bunun içinden bakarsak Galatasaray bir takım kesimlerin istediği gibi taraftarını yönlendiren bir kulüp idaresi yok. Taraftarını hükümete, AK Parti'ye diyelim veyahut da devlete karşı cephe aldıran bir yönetim olmadığı için birileri tarafından rahatsız ediliyor. Bunun üzerine gidilip Galatasaray'a çökmek istediklerini, Galatasaray'ın bu mülayim duruşundan, bu devletçi duruşundan, bu milliyetçi duruşundan rahatsız olanlar Galatasaray'da duru suyu bulandırmanın peşine gidiyorlar. Haberiniz olsun. İkinci diğer bir husus, yine burada aynı etken gelecek, birbirine bağlantılı. Dursun Özbek aday başarılı mıdır? Toplum nezdinde baktığımızda başarılıdır. Kadro başarılıdır. Erden Timur gerçekten Galatasaray'ın efsaneleri arasına girmiş bir idarecidir. Çok seviliyor. İnşallah yönetimden hani sağlık sorunları ile ilgili söylemler var ama ben bunları üzülerek İzliyorum ve dinliyorum ve okuyorum. İnşallah bırakmaz. Ben de bir Galatasaraylıyım. Yıllarımı Galatasaray sevdasına verdim ve hiçbir zaman da sevdamdan vazgeçmem. Şurada yeni bir aday ortaya çıktı. Yeni bir haber: Süheyl Batum. Süheyl Batum kimdir? Süheyl Batum'un yanında tabii ki Ünal Aysal, bunun yanında da Rezan Epözdemir denen avukat hukukçu, bir kadrolaşma, bir oluşum içine girmişler. Tabii her zaman demokrasinin gereği herkes aday çıkabilir, herkes bu yolda yarışabilir. Lakin bir yerde şunu söylüyorum. Süheyl Batum. Süheyl Batum kimdir? Bildiğim kadarıyla 24. dönem Cumhuriyet Halk Partisi milletvekiliydi. Partinin içindeydi. Partiyle ilgili sorunları var mıdır? Vardır ama Süheyl Batum'un gerçekten çok da sakin duran, yerinde oturan, işini yapan bir insan gibi gözükmediğini haberlerde de, sosyal medyada da bu istediğiniz zaman da var. Ben buradan Süheyl Batum kötü insandır veyahut da dandik bir insandır demiyorum. Ben sadece bir noktaya parmak basmak istiyorum. Ardından kadroda Ünal Aysal. Ünal Aysal zamanında Galatasaray kötü durumdayken, Burak Elmas dönemindeyken de bu takım kötü, bu takım borçlar içinde deyip kaçan insan olduğunu biliyoruz. Aynı şekilde Rezan Epözdemir taşın altına elinizi soktuğunuzu görmedik. Şimdi Galatasaray Bankalar Birliği'nden kurtulmanın eşiğine gelmiş. Florya'yı tapu olarak Galatasaray Kulübü'nün üzerine getirmiş ve birçok etken ve geçenlerde açıklanan kulüplerin gelir oranına baktığımızda Galatasaray ve Fenerbahçe'nin 600 milyon liralar gibi büyük bir rakamları, Beşiktaş ve Trabzon'un zarar derecesindeki gelir durumunu göstermişlerdi. Bunlar resmi rakamlar. Galatasaray'ı nereden nereye, hem sportif başarı hem maddi başarıda nereye getirdiğini alenen ortaya gördüğümüzde bir anda doğru giden bir dişliye çomak sokmak gibi veyahut da aydınlığı görmüş, düze çıkan, maddi manevi düze çıkan bir Galatasaray'a şimdi kalkıp da sahiplenme arzusuyla, farklı amellerle yola çıkmanın gayesini çok iyi biliyoruz. Kafamızda deli sorular var ama dedim ya, Ünal Aysal ve Rezan Epözdemir ve önünde Süheyl Batum. Gerçekten ben şu an Galatasaray'da doğru giden, doğru gittiği gözüken bir idarenin alaşağı edilmesi veyahut da yönetimin değişmesi Galatasaray'a bir fayda getireceğini sanmıyorum. Dediğim gibi Süheyl Batum Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilliği yaptı. Cumhuriyet Halk Partililer kötü insanlar. Hayır, alakası yok. Ama bir siyasi idareci konusunda, devlet idaresi veyahut da idareler konusunda ben Cumhuriyet Halk Partili bu konudaki insanları çok da beğenmiyorum. Yeterli derecede bulmuyorum. Bu da benim eleştirim. Şimdi kalkıp da bakıyorsunuz Milliyetçi, devletçi veyahut da şudur budur orada duran, hiçbir şekilde siyasetin veya farklı bir şeyin içine girmeyen, tepki vermeyen, tamamen kabuğunda duran, futbola odaklanmış, kulübün yükselişine odaklanmış bir Dursun Özbek ve yönetimi görülürken birilerini rahatsız etti. Karıştırılmak isteniyor. Doğru giden Galatasaray'a, başarılı giden Galatasaray'a çomak sokulmak isteniyor. Bakın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Ekrem İmamoğlu Fenerbahçe'nin basket maçına gidiyor. Fenerbahçe'nin voleybol maçına gidiyor. Fenerbahçe ile şu an Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye 20 defa gittiyse Galatasaray belki 1-2 defa geldi. Etik olduğunu sanmıyorum. Çünkü orada baktığınızda bir Gezi Parkı finansörü Ali Koç idaresi var. Bir Fenerbahçe taraftarını gerçekten kışkırtmak isteyen, Fenerbahçe taraftarını sokak olaylarına çekmek isteyen bir zümre olduğuna inanıyorum. Ama maalesef Mevlam ne eylerse güzel eyler. Fenerbahçe Ali Koç yönetiminde de başarı çıtasına yükselemediği için taraftar onların sözüne bu konuda riayet etmiyor. Taraftarı gaza getiremiyorlar. Bu yüzden diyorum ki Fenerbahçe her zaman şampiyonluğa adaydır. Şampiyon da olur, şampiyonluğu da hak eder. Ama bu şampiyonluk Ali Koç'ta olmasını ben bir futbol sever olarak istemiyorum. Fenerbahçe'nin başına başka bir insan gelsin. Tekrardan Aziz Yıldırım gelsin. Fenerbahçe yine şampiyon olur. Hiçbir zaman yadırganmaz. Ama Ali Koç dediğim gibi yanında Ekrem İmamoğlu kol kola geziyorlar. Ve şimdi de Galatasaray'ın başına kim gelmek istiyor? Süheyl Batum. Ve yine söylüyorum, Galatasaray maddi olarak yarınları için çok iyi seviye çıkmışken, çıkmaya da devam ediyorken bangır bangır bağırıyor Galatasaray yönetimi. Bankalar Birliği'nden kurtulmamız gerekiyor. Tam kurtulmanın eşiğine gelmişken Florya'daki idman sahalarından Kemerburgaz gibi çok daha modern, çok süper bir yere bir tesis daha yapıldı. Bitmek üzere, oraya geçecekken çark öyle bir güzel dönüyor ki araya çomak sokmanın ne alakası var? Amaç mı? Yani dediğim gibi taşın altına bedenini sokan Dursun Özbek ve ekibi taşı kaldırdılar. Galatasaray'ı düzlüğe çıkarmanın eşiğine ramak kalmış birileri ortaya çıkıyor. Buraya çıkanların en önemlisi de daha önce Süheyl Batum çok da orta olan bir insan değildi. Ama Süheyl Batum gibi insanın ortaya çıkması kafada deli sorular. Bunun arkasında Ünal Aysal gibi gerçekten bana göre tatlı su kurnazı ve onun yanında değerli avukat Rezan Epözdemir var. Bir şeylerin farklı mantıkla yürüdüğüne inanıyorum. Buradan bütün Galatasaray taraftarına sesleniyorum.
Demokrasinin gereği mutlaka rakipler, adaylar olacaktır. Bu hiçbir zaman kaçınılmaz. Bugün itibariyle sosyal medyada, Twitter'da birçok yerde Ünal Aysal'ı öven metiyeler görmeye başladım. Süheyl Batum'u öven metiyeler görmeye başladım. Keza aynı Rezan Epözdemir'i böyle birileri sosyal medyada bir takım trolleri harekete geçirmişler. Ama buradan Büyük Galatasaray'a, Büyük Galatasaray taraftarına seslenmek istiyorum. Galatasaray doğru gidiyor. Doğru yolda. Baktığımızda Şampiyonlar Ligi'ne elenmiş olabiliriz. UEFA'dan elenmiş olabiliriz. Şampiyonluk yolunda son ramaktayız. Son düzlükteyiz. 4 maç kalmış. Birileri düzeni bozmak istiyor. Tökezletmek istiyor. Erden Timur'u asla yalnız bırakmayacağız. Erden Timur Dursun Özbek'le geldi. Dursun Özbek'le gider. Lütfen Erden Timur, buradan sana da sesleniyorum. Taraftarlarımız aracılığıyla lütfen sancağı yere düşürmeyin. Gerçi sancak yere düşmez ama farklı niyetlerin şu an ellerini avuçladığını, ağızlarından salyalar aktığını görüyoruz. Bu göreceli bir kavram ama bırakmayın. İyi giden bir şey. Bir dönemlik başkanlık olmaz. Galatasaray düze çıkıyor. Devam diyorum Dursun Özbek'le, devam diyorum Erden Timur'la, devam diyorum Okan Buruk'la, devam diyorum Mauro Icardi ile, Mertens'le. Lütfen buradan tüm Galatasaray'a sesleniyorum. Sosyal medyanızda harekete geçin. Twitter, Instagram, Facebook hiç fark etmez. Galatasaray'a, yönetime, idareye sahip çıkın. Büyüyoruz. Daha da büyüyeceğiz. Büyümemiz ülke sınırlarının dışına aşacak. Artık Avrupa'da gidip de acaba yenebilir miyizin endişelerinde değil. Biz Galatasaray olarak büyüdük. Biz artık bu arenadayız. Büyüklerle artık mücadele edeceğiz dediğimiz maddi güce, idari güce geliyoruz. Bunun bozulmasına lütfen izin vermeyin. Sosyal medyalarınızda harekete geçin. Vakit durma vakti değildir. Galatasaray'ın başarısına maddi manevi çomak sokulmak isteniyor. Galatasaray'ın dünya yüzeyindeki mazluma karşı Devleti Ali Osmanlı'nın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tarihi başarılarını sosyal medyalarda anlatmasına, gurur duymasına, paylaşım yapmalarından rahatsız duyanlara karşı dimdik ayakta durup idarenin, yönetimin arkasında durmalıyız. Sizlere buradan en kalbi duygularımda saygı, sevgilerimi iletiyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.